Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Paraf yerine hazırlamış olduğu Türkiye Geneli AYT deneme sınavıyla karşınızdayım arkadaşlar. MEB'in son açıkladığı AYT müfredatına uygun bir şekilde hazırlanmış. Bunun bilgisini verelim. Hemen soru çözümüne geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 35. soru ile sosyal bir kısmına başlayalım. Ne diyor? Doğal kaynaklar yönünden fakir ancak sermaye, iş gücü, teknoloji açısından zengin olan ülkeler dışarıdan ham madde alıp işleyerek açıklarını kapatmaktadır. Diyen bir coğrafya öğretmeni aşağıdaki ülkeler hangisinden söz etmektedir? Şimdi ABD'de arkadaşlar ikisi de var. Tamam mı? İşte doğal kaynak var. Teknoloji de var. Rusya'da aynı şekilde, Amerika'da aynı şekilde, Çin'de aynı şekilde diyebiliriz arkadaşlar. Avustralya'da çok bir şey yok ama yani gene en azından burada ciddi anlamda fakir olan bir ülke var arkadaşlar. O da kimdir? Japonya'dır arkadaşlar. Burada doğru cevabımız net bir şekilde Japonya. Evet, 36. soruya gelelim şöyle. 36. Ne diyor? Bir yerde sıcaklık değerlerinin mevsim normalinin altına düşmesi ve düşük sıcaklıkların uzun bir süre devam etmesi soğuk hava dalgası olarak ifade edilir. Aşağıdaki hangisi bu durumun üretim, dağıtım ve tüketim faaliyetlerinin etkilerinden biri değildir? Bakalım. Düşük sıcaklığın etkisi enerji tüketiminin artması. Evet, etkili. Tarım ürünleri zarar görmesi, üretimin azalması. Evet, soğuktan kaynaklı zarar görür. Buzlanma ve ulaşımda aksama olur. Tüketim malzemeleri talebin azalmasıyla fiyatların düşmesi arkadaşlar. Yani fiyatların düşmesi artı, aksine bizim ülkemizde artan bir şey maalesef. Şöyle olmaz. Enerji nakil hatlarının kopması ve elektrik kesintinin görülmesi olur. Yani yalnız doğru cevabı ne oluyor? D seçeneği olmuş oluyor. Ki zaten tüketim malzemeleri talebi azalması, fiyatların düşmesi diye bir şey olmaz arkadaşlar. Bize bir şey, ürün ne kadar azaldıysa hemen fiyatını o kadar arttırdılar. Değil mi? Neyse, geçelim 37'ye. Evet, 37'de ne var? Çevre sorunu doğal süreçleriyle beşeri faaliyetler sonucu çevrenin zarar görmesi, kirlenmesi ve doğadaki dengenin bozulmasıdır. Günümüzde çevre sorununun artış göstermesinde uygulamaların hangilerinin etkisi daha fazladır demiş arkadaşlar. Şimdi bakalım. Şehirlerde ısınma amacıyla kömür yerine doğal gaz kullanılması. Bakın evet, doğal gaz kullanımı arkadaşlar en azından ne yapar? Kirliliği azaltır. Tamam mı? Azaltır. Yani çünkü doğal gaz kullanıyorsun. Doğal gaz temizdir arkadaşlar. Yani tamam fosil yakıttır ama kömür kadar çevreyi kirletmez. Havayı kirletmez. Tamam mı? Bu yüzden artış göstermesinde bu etkili değil. Yani daha fazla ifadesi çok fazla etkili değil. Termik santrallerde kullanılan suların yüksek sıcaklıkta su kaynaklarına bırakılması. Evet, şimdi mesela burada termik santrallerde kullanılan sular, yani yüksek sıcaklıkta su kaynaklarına bıraktığın zaman bölgedeki ekosistemi bozuyor musunuz arkadaşlar? Bir çevre felaketine yol açabilirsiniz. Doğru. Enerji üretimi yenilenebilir kaynakları kullanması nedir? Mesela bu güneş, Sonra işte rüzgar, işte gel git, işte jeotermal gibi kaynaklar. Burada herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Batakların kurutularak tarımsal alan açılması, yani bir sistemi yine bozuyorsunuz. Batakları kurutup tarım alanına açmak yine çevre sorununa ne yapar? Yol açar arkadaşlar. Burada hangisi daha fazla? 2 ve 4 nerede? D seçeneğinde yer alıyor. Evet, devam edelim. 38'e gelelim şöyle. 38. Şöyle aşağıdaki tabloda Türkiye'nin yıllara göre gayri safi milli hasılanın sektörel dağılımı verilmiştir. Şimdi inceleyelim. 24, 80, 2018. 24'te en çok kim var? Tarım. En az nerede? Sanayi var. Şimdi bak 24'te 2018 karşılaştır. 24'te tarım azalmış, hizmet artmış, sanayi artmış. Gördüğünüz üzere. Bu dağılımda Türkiye ekonomisi ilgili hangilerinden oluşturamaz? Tarım dışı sektörlerde istihdam artmıştır. Doğru. İstihdam demek ne demek arkadaşlar? İş olanağı demek. Kişi başı milli gelir yükselmiştir. Evet doğru. Tarımsal üretim azalmıştır. Bak bu ifadeyi kullanamazsın. Niye kullanamazsın? Çünkü şuraya baktığın zaman burada sadece tarımda çalışanların oranı azalmış arkadaşlar. Burada oran azalmıştır ifadesi doğrudur. Yani tarımsal üretimde bir azalma vesaire gibi durum söz konusu değil ki zaten insan sayısı da arttığı için, bak işte çalışan ve sayısı, insan sayısı arttığı için diğer sektörlerde o zaman tarımsal üretimi de ne yapman lazım? Arttırman lazım otomatik olarak. Şehirleşme oranı artmış. Hizmet sektörü ekonomik ağırlığı sürekli artmış. Doğru. Burada yanlış cevabımız ne? C seçeneği oluyor arkadaşlar. Evet, 39'a gelelim şöyle bir haritalı soru arkadaşlar. Ne diyor? Aşağıdaki haritada bazı medeniyetlerin kurulduğu alanlar numaralanarak gösterilmiştir. Bu medeniyetlerden hangilerinin diğerleriyle etkileşim coğrafi koşullar nedeniyle daha az olmuştur? Yani şimdi coğrafi koşullar dedi mesela 2'nin bulunduğu yerde işte Akdeniz medeniyeti diyebilirsiniz arkadaşlar. Burada Roma vesaire. 4'ün bulunduğu yer neresi? Mezopotamya. 5'in bulunduğu alan Hint. 3'ün bulunduğu yer Mısır. 1'in bulunduğu yer ise İnka. Yani biraz İnkalar daha çok şurada yer alıyor da yani burada biraz kaymış gibi sanırım. Yani çünkü burada çöl var yani adamlar Ant Dağları Peru'nun bulunduğu bölgede olacak. Ama gerçi coğrafi koşullar nedeniyle şöyle baktığınız zaman Güney Amerika'daki alanı alacaksınız arkadaşlar. Tamam, bir kere bir de diğer kesim Mısır medeniyetidir. Çünkü çevresini denizlerle çevrili olması, özellikle bak Akdeniz'in ve Kızıldeniz'in bulunması artı yine şu bölgelerde arkadaşlar çöllerin yer alması bu işte Mısır medeniyetinin ve İnka medeniyetinin etkilenmediğini gösteriyor. Yani Mısır medeniyeti bu yüzden etkilenmiyor. Coğrafi koşuldan dolayı. Burada doğru cevap ne oluyor? B seçeneği oluyor. Şimdi iki Akdeniz medeniyeti etkilenmiştir arkadaşlar tabii ki de. Evet. Neredeyiz?
40. soruya gelelim şöyle. 40. Küreselleşen hızlı şehir hayatına karşı uluslararası alanda Cittaslow yani sakin şehir birliği oluşturmuş. Aday kentlerin sakin şehir felsefesine bağlı kalmaları ve bu çerçevede hareket etmeleri için çeşitli bir kriteri belirlenmiştir. Aşağıda hangisi sakin şehir unvanına sahip şehirlerin bu unvanı kaybetmesine yol açacak gelişmelerden birisidir demiş. Şimdi adam sakinliğini kaybederse, yani sakin ne kaybettirir arkadaşlar? Sanayi kaybettirir, gürültü kaybettirir, işte trafiğin yoğun olması kaybettirir. Yani bir sürü şey kaybettirir. Şimdi gelelim trafikte elektrik araçlarının kullanılması. Bu kaybettirmez. Geleneksel yaşam tarzını sürdürmeye çalışması kaybettirmez. Çevresinden yoğun göç alması. Bak bu kaybettirebilir. Dursun. Organik tarım bu kaybettirmez. İnsanın gezebilecek ve dinlenebilecek alanların trafiğe kapatılması kaybettirmez, iyi bir şey. Ama çevresinden yoğun bir şekilde göç alması, ya bölgenin zaten adam sakinlik özelliğini ne yapar? Yitirmesine sebep olur. Sakin, artık sakin şehir, Cittaslow şehri falan vesaire bir şey kalmaz arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabımız ne olur bizim? C seçeneği olmuş olur arkadaşlar. Böylece. Denemeyi değerlendirmek gerekirse deneme biraz nasıl diyeyim, orta kolay gibi geldi. Yani zor bir sorusu yoktu arkadaşlar. Özellikle sosyal bir kısmı için. Siz de buraya kadar dinlediniz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, beğenmemeyi ve abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.